Güzel yurdum güvenli adaleti her yere Haksızlıkla savaşırız Kötülüğü boğarız En karanlık köşelerde Güneş gibi doğarız Alnımıza parıldayan Şeref ve şan arması Kahraman Türk mısın? Yarmısı Yüce Dağlar Önümüzde Sıra Sıra Uzanır En Sarkaya Coşku Türk'ün Türk'ündür bu güleyen ses bu şahlanan vücutına kokusuz bir ordu katı şan bu vatan'a alnımızda parıltayan şeref ve şan arması kadravan. Şanlar mısın Şandarması Kahramanlar kahramanı Yılmaz Süt Şandarması